Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere şöyle güzel, biraz ince bir iple ve üç buçuk numara örgüsüyle güzel bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım. Modelin anlatımına geçmeden önce de eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Eğer videolarımı da beğeniyorsanız bir beğeni bir yorumla beni desteklerseniz sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız eğer yeni yüklemiş olduğum videolardan haberdar olursunuz. Umarım beğenir benimle birlikte örersiniz. Dilerseniz anlatıma geçelim. İlmek sayılarımızdan bahsedecek olursak yedi ve katlarından oluşuyor. Modeli tamamlayabilmek için de artı beş ilmek ilave ediyoruz. Ben şimdi sizlere arkadaşlar modelimi lastiksiz olarak anlatacağım. Anlatıma geçmeden önce de arka yüzünden bir sıra ters örgü öreceğim. Siz dilediğiniz lastik modeliyle örebilirsiniz. Ben şimdi lastiksiz olarak anlatmak istiyorum. Arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Modelimiz farklı bir model arkadaşlar. on sıradan oluşan bir model. Her türlü örgü modelinde örebileceğiniz zarif güzel bir model. Arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Ön yüzündeyim birinci sırada. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek düz ve bir ilmek ters örüyorum. dört ilmek düz örüyorum. iki, üç, dört. Buraya kadar bir model. Tekrardan bir ilmek ters, bir ilmek düz ve bir ilmek ters örüyorum. dört ilmek düz örüyorum. iki, üç ve dört. Buraya kadar da bir model arkadaşlar. Tekrardan bir ilmek ters, bir ilmek düz ve bir ilmek ters örüyorum. dört ilmek de düz örüyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters olarak kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum ve birinci sıramı tamamladım. İkinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Arka yüzünde ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Bir ilmek düz, bir ilmek ters, bir ilmek düz örüyorum. dört ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters, bir ilmek düz, dört ilmek ters. İlmeklerimi bu şekilde örerek sıra sonuna kadar Devam ediyorum. İkinci sıramı da tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters örüyorum. Aynı şekilde ön yüzünde üçüncü sırada ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Üçüncü sıramı da tamamladım arkadaşlar. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Arka yüzünde de yine ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Bu sıradan sonra modelimize işlem uygulayacağız arkadaşlar. İlk dört sıramız bu şekil devam ediyor. Beşinci sıradan sonra farklı işlemler uyguluyoruz modelimizde. Dördüncü sıramda tamamladım. Beşinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek düz ve bir ilmek ters örüyorum. Burada dört tane düz ilmeğimiz var arkadaşlar. Bir artırma yapıyorum. Dört ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve bu ilk baştaki ilmeğimin arasından diğer ilmeklerimi geçiriyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters örüyorum. Bir artırma yapıyorum. dört ilmek düz örüyorum. Ve baştaki birinci ilmeğimin arasından diğer üç ilmeğimi geçiriyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters, bir artırma yapıyorum. dört ilmek düz. Baştaki ilmeğimin arasından diğer ilmeklerimi geçiriyorum. Beşinci sıramda tamamladım. Arka yüzündeyim. Arka yüzünde ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Altıncı sıramda. Artırmış olduğum ilmeğimi de ters olarak örüyorum.
Tekrar ön yüzündeyim. yedinci sıra. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters örüyorum. Bu artırmış olduğum ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrardan bir artırma yapıyorum. üç ilmek düz örüyorum. Ve bu baştaki ilmeğimin arasından iki ilmeğimi geçiriyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters örüyorum. Artırmış olduğum ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir artırma yapıyorum. üç ilmek düz örüyorum. Ve baştaki ilmeğimin arasından ilmeklerimi geçiriyorum. yedinci sıramda tamamladım. sekizinci sıra arka yüzünde kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Arka yüzünde ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Bu modelde arka yüzünde her zaman ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Arka yüzünde hiçbir işlem uygulanmıyor. dokuzuncu sıra ön yüzünde kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters örüyorum. Bu artırmış olduğum ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Tekrar bir artırma yapıyorum. iki ilmeğimi düz olarak örüyorum ve baştaki ilmeğimin arasından diğer ilmeğimi geçiriyorum. dokuzuncu sıramda tamamladım. onuncu sıra arka yüzündeyim. Son sıramız arka yüzünde de bütün ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum.
Birinci modelimizi tamamladık. Modelimizi böyle devam ediyor modelimiz arkadaşlar ama isterseniz ikinci modelinde birinci sırasını birlikte başlayalım. Daha sonra bu aşağıda ördüğümüz gibi ilk dört sırasında ön yüzünde düzleri düz, tersleri ters, arkası, arka yüzünde de aynı şekilde ilk dört sırasını öyle ördükten sonra beşinci sırada işlemimiz başlıyor arkadaşlar. Eğer takıldığınız bir yer olursa da videoma baştan bakabilirsiniz. İkinci modelin birinci sırası ön yüzünde bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ördükten sonra dört ilmekte düz örüyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters, dört ilmek düz, bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters, dört ilmek düz. Modelimi bir de büyük parçada görmeniz için daha önceden kamera arkasında ördüm arkadaşlar bu modeli de. Gördüğünüz gibi kolay, zarif, güzel, farklı bir örgü modeli. Orta kalınlıkta bir iple ördüm ve üç buçuk numara örgü şişiyle ördüm. Lastiksiz olarak ördüm. Siz dilediğiniz lastikle örebilirsiniz. Lastiksiz de olur, lastikli de olur. Tamamen zevkinize kalmış. Arkası da böyle arkadaşlar. Her türlü örgü modelinde kullanabilirsiniz. Hırka, kazak, yelek, sueter, atkı, bere, yetişkin örgülerinde, çocuk örgülerinde tamamen sizin zevkinize kalmış. Eğer sizler de örmeyi düşünürseniz nerelerde öreceğinizi yorumlarda yazar. Bir beğeni, bir yorum yaparak da bana destek olursanız sevinirim. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.